Adam harbiden babaların babası. Duyardık hep ama az bile anlatmışlar. Ya geldi oturdu karşıma, ekiptesin dedi, döndü gitti. Gelme de göreyim. Eyvallah. Ama ekibin geri kalanı fena.
İnsan burada dışarıyı merak etmeden duramıyor.
En çok neyi merak ediyorsun?
Pınar'ı.
Oğlumun dünyaya gelmesine bile izin vermediler. Doğmadan öldürdüler. Ben bu alemin yakasını neden bırakayım?
Nereye gideceksin?
Ee, bilmiyorum. Onun derdi benle, benimki de onunla. Buralar sana emanet.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.